Merhaba dostum. TikTok'a alternatif bir uygulama mı arıyorsun? Evet, sana şimdi bir tane uygulama göstereceğim. Aynı TikTok'a benziyor. Biraz farklılıkları var. Uygulama içinde değişkenlikleri göstereceğim neler olduğunu. Aynı zamanda bunun haricinde de ekstra iki tane daha uygulama, yani toplamda 3 tane farklı uygulama göstereceğim sana. Haydi o zaman geçelim. İlk uygulama Chimet uygulaması. Şu mor simge gördüğünüz ekranda. Uygulamayı açtığınız zaman şimdi aynı bu TikTok gibi. TikTok sayfasında gezerken nasıl keşfet bölümü var. Hatta dur, ilk önce oradan başlayayım. Şuradaki video simgesine bastığınızda burada aşağıya doğru inerek böyle kişilerin videolarını görebiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz dostum. En baştaki kalp ikonuna bastığınız zaman burada kişilerle birebir sohbet edebiliyorsunuz. Görüntülü, sesli veya mesajlaşarak buradan sohbet edebileceğiniz kişiler var. Rastgele sohbet ücretsiz. Bastığınız zaman rastgele birine bağlanıyor ve ücretsiz bir şekilde sohbet edebiliyorsunuz. Türk kullanıcılar da yoğun bir şekilde kullanıyor dostum. Bilgin olsun. Hemen kalbin yanındaki ikona bastığınız zaman burada parti odası olan bölüm var. İşte konuk sayıları var. Kaç kişi olduğu. Yanında yazıyor 3, 5, 2, 1, 8, 10 gibi. Kaç kişi o odanın içindeyse onu görüntüleyebiliyorsun. Yalnız açtığında ekran kaydına izin vermediği için şu an için açamıyorum. Bastığınız zaman direkt uygulamanın diyorum. Bastığınız zaman direkt o odanın içine giriyorsunuz. Sohbet edebiliyorsunuz. Canlı yayınına girebiliyorsunuz. Artı ikonuna basarsanız siz kendiniz canlı yayın açıyorsunuz. En sondaki bölüme giriş yaptığınız zaman da burada sizin profiliniz var. Profilinizde mesaj bırak bölümüne girdiğinizde burada size gelen mesajları görüntüleyebilirsiniz. Davetim, seviyem gibi bölümler var. Seviyenizi burada uygulama içerisinde kaldıkça seviyeniz artıyor. Öyle bir şey. Buradan kişilere işte dediğim gibi beğeniler gönderebiliyorsunuz. Yorumlar gönderebiliyorsunuz şu bölümden. Aynı TikTok sayfası gibi. Şimdi gelelim diğer uygulamaya. Şöyle yapalım. Diğer uygulama Blink. Blink uygulaması. Ortadaki siyah olan simgedeki uygulama. Bu uygulamaya giriş yaptığımızda da keşfetmek ve popüler bölümü var. Popüler bölümde popüler kullanıcıları görüyorsunuz. Video işaretine bastığınız zaman direkt videolu bir şekilde görüntülü görüşebiliyorsunuz. Alt taraftan böyle aramalar gelebiliyor. İsterseniz 3 jeton karşılığında kişiyle sesli bir şekilde normal konuşabiliyorsunuz, görüşebiliyorsunuz. Sesli sohbet. Görüntülü içinde gene görüntü simgesine bastığınızda görüntü açılıyor. Görüntülü bir şekilde sohbet edebiliyorsunuz birebir. Bunlar grup değil veya bunlar bir oda değil. Kişiyle direkt görüşüyorsunuz. Meşgul yazan bölümde ve aktif olan bölümler var. Mesela yukarıda çevrim içi yazan kişilerle direkt görüntülü görüşmeye başlayabiliyorsun. Meşgul olan kişiler araması bittikten sonra veya konuşması bittikten sonra aktife dönüyor. Kapalı olan kullanıcıları da zaten ayrı bir şeyle belirtiyor.
Şu şekilde kapatalım. Video bölümüne bastığınız zaman burada videoda eşleşmeler var. Bunlar ekran kaydında gözükmeyeceği için o yüzden gösteremiyorum. Videoya bastığınız zaman da direkt rastgele görüntülü videolu konuşmaya başlıyorsunuz. Sohbet etmeye başlıyorsunuz. En sonunda profil bölümünüz var. Profilinizde bonus bölümüne giriş yaptığınızda burada günlük her giriş yaptığınızda size bir bonus ödül veriyor. Giriş yap diyorsunuz. Daha sonrasında bakın birinci gün ödülünü almış olduk gibi. Her girdiğinizde 1, 2, 3, 4, 5 burada sayı yapıyor. Alt taraftan da bu şekilde aramalar geliyor. Bunlar çıkacak mı ekran kaydında bilmiyorum ama çünkü uygulamalar bazen kilitliyorlar kendilerini ve kayıtlarda onları siyah olarak gösteriyor. Siyah olarak gözükürse artık yapacak da çok bir şeyimiz yok ne yazık ki. Profilinizi doğrularsanız artı 5 jeton. İşte arkadaş edinirseniz her bir arkadaşınıza artı 5. Her ay VIP kazanın olan bölüm var. Git dersen her ay 50 jeton alıyorsun gibi. Günlük bonuslar var. Burada da her eşleşme yakaladığında bir dakikada bir şöyle sürekli de aramalar düşüyor. Alıyorsunuz. İşte böyle görevler var. Şimdi uygulama bu da bu şekildeydi. Gelelim diğer uygulamaya. Holla en baştaki uygulama. Holla uygulamasına giriş yaptığınızda bu uygulamada görüntülü, rastgele görüntülü sohbet uygulaması. İşte dokunduğunuz zaman ekrana birisiyle eşleşme yakalıyor. Daha sonrasında ondan görüntülü bir şekilde sohbete başlıyorsunuz. Her ikisi de olan bölüm kadın erkek diye seçimler var. Ne yazık ki kadın erkek seçimi yaparsanız sizden belli bir jeton istiyor. O jetonları ücretli aldığınız için kullanamıyorsunuz. Ama her ikisini de yaptığınızda herhangi bir jeton gitmiyor. Eşleşmeye başladığınızda da kullanabiliyorsunuz. Alt tarafta keşfetme bölümü var. Keşfet bölümüne bastığınız zaman burada kullanıcıları görebiliyorsunuz. Kullanıcının ismi, ülkesi, ülke ismi olarak yazmıyor, bayrağı olarak var. Ülke bayrağından hangi ülkede olduğunu anlayabiliyorsunuz. Çünkü global bu ekran. Size gelen mesajlar var. En son bölümde de profiliniz var. Profilinize girdiğinizde burada da görevler bölümü var. Gene diğer uygulamalarda olduğu gibi görevler bölümüne bastığınızda burada birçok farklı görev var. Go'ya basarsanız eğer onu kazanabiliyorsunuz. İşte mesela 10 kazan yazıyor. 10 tane jeton kazanmak için bir görüntülü eşleşme başlat diyor. Bir tane eşleşme başlatırsanız 10 jeton alacaksınız. Bunlar da günlük olarak böyle biriktirdikçe ilerliyor. Üst tarafta bir araba simgesi var gördüğünüz gibi. O araba her ilerlediğinde, şimdi alttaki görevleri yaptığınızda araba ilerliyor. Araba her ilerleyip de durduğu kasanın olduğu yerde sandıkta da kaç yazıyorsa jeton o kadar jetonu size vermiş oluyor. Yani aslında bu şekilde görevleri tamamlayarak jetonları kazanıp ücretli olan şeyleri de ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Yani kadın erkek seçimi yapabiliyorsunuz. Evet, bu uygulamada bu şekildeydi. Yani totalde 3 tane uygulamayı gösterdim ama TikTok'a benzer aynı onun gibi kullanabileceğiniz ne var derseniz burada kullanabileceğiniz ilk başta gösterdiğim mor simgeli olan Chemet yazan uygulama. Evet dostum, o zaman bir sonraki sohbet uygulaması videosunda görüşürüz diyorum. Kendine cici bak. Bye bye.